Bundan birkaç yıl önce Netflix'te sürekli gözüme çarpan bir anime vardı. Anime kategorisinde hep en başta o oluyordu. Fragmanına bakıyorum, bir takım kaslı kaslı adamlar birbirleriyle dövüşüyor. Dedim çizimleri de gayet iyi. Acaba hikayesi ne? Açtım, bir bölüm baktım. Sonra birkaç gün izlemeye devam ettim. Sonra bitti. Ve anladım ki hikaye falan yok. Gerçekten kaslı adamlar birbirleriyle dövüşüyor. Bu kadar. Ama anime izlemesi gayet eğlenceli. Çok garip. İlginç yani. Bu video hikayeyi daha iyi anlamanız için animenin birinci bölümünden spoiler içermektedir. Şimdi Baki 2018 animesinin olayı nedir? Evet, bir hikaye yok dedik ama en azından ortada bir konu var. Bu konu nedir? Buna bir bakalım. Hanma Baki fiziksel özellikleri insanüstü, adeta dövüşmek için doğmuş olan liseli bir gençtir. Japonya'da düzenlenen aynı kendisi gibi insanüstü kişilerin katıldığı yeraltı dövüş turnuvasında şampiyon olmuştur. Baki'nin dünyadaki tek amacı dünyanın en güçlü yaratığı olarak kabul edilmiş olan babası Hanma Yujiro'yu geçmektir. Bir gün dünyanın 5 farklı ülkesindeki hapishanelerden 5 farklı idamlık mahkum firar eder. Bu hapishanelerden kaçmak normal şartlarda imkansızdır. Ama bu mahkumlar aynı Baki gibi insanüstü varlıklardır. Hepsinin tek bir amacı vardır: yenilgiyi tatmak. Bu kişiler daha önce kimseye yenilmemişlerdir. Bu duyguyu yaşamak için dünyadaki en güçlü dövüşçülerin olduğu Japonya'ya gitme kararı almışlardır. Bu 5 yenilmez mahkum içlerinde Baki'nin de bulunduğu yeraltı turnuvası dövüşçüleriyle kapışacaklardır. Acaba bu sefer gerçekten de yenilme duygusunu tadacaklar mı, yoksa yenilmezliklerine devam mı ettirecekler? Evet, konumuz kısaca bu. Kesinlikle başka hiçbir şey yok. Şimdi bu durum size sanki kötü bir şeymiş gibi gelebilir ama kesinlikle öyle değil. Baki'yi Baki yapan şey de tam olarak bu. Bir hikayesinin olmaması. Şimdi Baki animesi neden iyi, buna bir bakalım. Shonen animelerin aslında her zaman ortak bir noktası vardır. O da karakterlerin gücünü merak ettirme. Sizi animeye bağlayan şeylerden biri de budur. Acaba o ne kadar güçlü? Acaba o onu yener mi? Onun gücü ne acaba? İşte Baki'nin güçlü olduğu tarafta tam olarak bu. Tüm mevzu buna dayanmış durumda. Karakter tasarımları çok iyi olduğu için az önce saydığım sorular sürekli kafanızda dönüp duruyor. İş sonuca bağlandığında da kesinlikle heyecanlı bir dövüş sahnesi izliyorsunuz. İşte bu sayede Baki bir hikayesi olmadan da sizi eğlendirebiliyor. Bu gerçekten kolay bir şey değil. Çünkü karakterler ilgi çekici olmazsa anime çöp olur. Yani ilgi çekici karakter yaratma konusunda Baki animesi gerçekten çok başarılı. Bu sayede bir hikayesi olmadan sizi eğlendirebiliyor. Görsel olarak da Baki animesi gayet başarılı. Çok abartılı bir görsel dili var. Sadece kas çizimleri olarak değil. Mesela yüz çizimleri de çok abartılı. Kötü anlamda söylemiyorum, iyi anlamda söylüyorum. Çünkü bu tarz bir animeye bu tarz abartılı bir çizim gerekiyor. Zaten az önce dediğim o ilgi çekiciliği yaratan şey de karakterlerin orijinal çizimleri. Gerçekten her animede göremeyeceğiniz çizimler bunlar tarz olarak. Şimdi hazır abartıdan bahsetmişken Baki animesi gerçekten çok abartılı bir anime arkadaşlar. Yani siz hiçbir zaman iki normal insanın dövüşünü izlemeyeceksiniz. Beklentinizi ona göre ayarlayın. Bu karakterler resmen bir ordu gücünde karakterler. Yani hazırlıklı olmazsanız aksiyon sahneleri size absürt gelebilir. Bu arada aksiyon sahnelerinden de hemen bahsedelim. Aksiyon sahnelerini genel olarak beğensem de arada sırada CGI animasyona geçmesi beni birazcık rahatsız etti. Tabi bu kişiden kişiye göre değişir. Kimisi gerçekten CGI animasyonu beğenebiliyor. Sonuçta bu dönemde artık hayatımızda olan bir teknoloji. Ama benim rahatsız olduğum şey tam olarak Baki'deki CGI animasyonun iyi olmaması. Bana en azından öyle geldi. Tabi bunu keşke söylemeseydim diyorum. Şimdi büyük ihtimalle hepiniz izlerken buna dikkat ederek izleyeceksiniz. Çok takmayın. CGI animasyonu gözünüze alıştırmaya çalışın. Zaten bir süre sonra artık CGI animasyondan çıkılıyor. O yüzden buna fazla dikkat etmeden izleyin bence. Eğer bu saatten sonra yapabilirsiniz tabii. Birazcık benim suçum gibi oldu ama yani animenin suçu. Beni ilgilendirmez. Şimdi Baki ile ilgili bahsetmem gereken bir önemli nokta daha var arkadaşlar. İzleyenler fark etmiştir, izleyecek olanlar da fark edeceklerdir. Animeyi izlerken birdenbire karşımıza yeni bir karakter çıkıyor. Durduk yere. Sanki gökten iniyormuş gibi. Bu kim lan? Kim oğlum bu? Allah Allah. Allah Allah. Animede bir iki cümleyle işte bu da bilmem kimin bir şey diye açıklama yapıp geçiveriyor. Bu pek çok kez oluyor animede. Bunun olma sebebi de aslında şu. Netflix'teki Baki animesi serinin ortasından başlıyor. Baki'nin halihazırda zaten 48 bölümlük bir animesi var. Evet, aynen öyle. Baki the Grappler adında 2001 yılında yayınlanmış. Biz Netflix'teki Baki'de onun devamını izliyoruz. Ve az önce dediğim o gökten inen karakterler o 48 bölümlük animeyi izleyenlerin tanıdığı karakterler. Bize o yüzden bu kadar yabancı geliyorlar. Hani hikayeyi anlatırken demiştim ya, Baki yeraltı turnuvasında şampiyon olmuş diye. İşte o yeraltı turnuvası eski animede işleniyor. Zaten şunu fark edeceksiniz, Netflix'teki Baki 2018 animesinde Baki karakteri çok az dövüşüyor. Çünkü zaten hali hazırda o önceki 48 bölümde kendisini kanıtlamış bir karakter. Yani orada şampiyon olmuş zaten. Bu arada o animeye de döndüm baktım. Bence senesine göre bile birazcık eski kalmış bir anime. O yüzden izlemenizi çok Öneremeyeceğim. Sadece ve sadece Baki 2018 animesini izleyip çok severseniz oradaki karakterler geçmişte neler yaşamış bakmak için o animeyi de izleyebilirsiniz. Dediğim gibi çok sevip çok merak ederseniz bir şans verin derim ben. Müziklere gelecek olursak tam olması gerektiği gibi. Yani mükemmel müzikler mi? Hayır. Ama tam bir dövüş animesinde olması gereken müzikler. Ben bir tanesini özellikle çok seviyorum. Hanma Yujiro'nun bir tema müziği var. Gerilim yaratan bir müzik. O gerçekten çok iyi. Zaten Hanma Yujiro karakteri de benim favori karakterim. Evet, şimdi sonuç kısmına geçebiliriz. Bakalım 10 üzerinden kaç puanlık bir animedir Baki 2018. Baki 2018 animesi izlemesi gerçekten keyifli bir anime. İzleyiciyi yormayan bir anime. Tabi ortada anlattığı bir hikaye olmadığı için doğal olarak. Hani o kadar yok ki seriye ortasından başlıyoruz ama yine de keyif alıyoruz. Görsel olarak gayet iyi çizimler. CGI animasyon birazcık üzüyor arada sırada. Müzikler tam olması gerektiği gibi. Ben şahsen böyle animelere de ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. O yüzden Baki 2018 animesine 10 üzerinden 7 puan veriyorum. Ben kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bence birkaç bölüm şans verin. O birkaç bölümü severseniz devamındaki bölümleri daha da çok seveceksiniz. Ama hoşunuza gitmediyse o birkaç bölüm devam etmenize gerek yok bence. Baki hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You're always trying to forget. You're always.